Kanki, Hex yenge yine fabrika ayarlarını bozmuş senin galiba. <laughs>
Yok öyle şey Orço. Konuştuk sadece. Ulan salça sen ne boş boğaz bir kızsın ya. Yolda birine selam veriyorum, geliyorum evlenmiş oluyorum.
Ne var anacığım? Sen de ne konuşacaksan herkesin içinde konuş da ben de dedikodu uydurmak zorunda kalmayayım. Allah Allah ya.
Kanki jumpingler. Bırakın şimdi eksi meksi. Bak yeni manitan geliyor. Seksi seksi, seksi seksi. <laughs>
Orço o benim manitam değil. Sinirlendirme adamı.
Vay, seksi olduğunu kabul ediyorsun yani. <laughs>
Günaydın.
Günaydın yengeciğim.
Orço. Ne haber Elçin?
İyiyim sağ ol. Konuşuruz sonra, ben buralardayım.
Tuvalette bile konuşuyorlardı. Bütün okul seni konuşuyor oğlum.
Vah! Ben seyircilerin arasından bir orkestra şefi gibi yönetmeseydim trafoyu, birazcık zor çalardı o piyanoyu be.
Hadi lan turşu. Senden olsa olsa kabile şefi olur lan. Sen önce bir cello ile kemanı birbirine ayır da ondan sonra konuşalım.
Allah Allah! Cello ile kemanı birbirinden ayırt edemiyormuşum ha. Bak sen şu işe. Biri üflemeli, biri vurmalı oğlum. Ne oldu? Sustun kaldın. Ne oldu? Sustun kaldın. Ha!
Vallahi hangisi üflemeli bilmiyorum ama bir tanesi kesin vurmalı. Hem de ağzının ortasına vurmalı bir tane.
Öğretmenim ben de adayım. Allah Allah! Benden başkan olmaz mı abicim? Seyircilerin arasından bir orkestra şefi gibi nasıl yönettiysem trafoyu, anda bu kamilleri de öyle yönetirim oğlum. <laughs> Hay be! Öğretmenim, ben de adayım. Hem de birinci bölgeden bağımlı. Ah.
Güzel. Orçun'u da yazıyorum.
Senden olsa olsa yarım aday olur Orço. Üç tarafı salaklarla çevrili bir yarım aday.
Ah! Siz gülün oğlum, siz gülün. Benim amcam Milano'da Berlusconi'nin sağ kolu. Ah!
Ben sana söyleyeyim, yakında keserler okulu.
Evet, başka adayımız yoksa şimdilik üç tane adayımız var arkadaşlar. Lütfen adaylık formlarını almak için bana uğrayın. Hayırlı olsun.
Biraz vasıflı olanı başkan yapmazlar bu ülkede. Bu da demek oluyor ki Orçun'un çok büyük bir şansı var.
<laughs> Eyvallah kardeşim, süpersin, on numarasın valla.
Anladın mı lan espriyi?
Anlamadım kanka. Ama var ya, başkan olursam senin de yardımcım yapacağım, çantamı taşırsın. Unutma tamam mı? Sakın unutma. Güzel kardeşim. Aa sana kolonya. Canım benim, sana da al kolonya. Ha, kızlar buyurun. Kolonya. Başkanlık seçiminde oylar bana, tamam mı? Bakın hiçbir masraftan kaçınmadım. Limon kolonyası. Başkanlık seçiminde oylar bana. İsmim Orço. İki O ile, tamam mı? İki O ile.
Alis Calimero. Buyur.
Bu ne be?
Okul başkanı adayı olarak ilk hizmetim. Limon kolonyası. yetmiş santigrat derece. Oh mis gibi kokuyor. Kokla bak.
Ah gözüm! Ya manyak mısın sen?
Ay canım benim, ne oldu ki gözüne? Ha ne oldu gözüne? Gel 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 bir öpeyim de geçsin ha. Gerçi sinemadaki ambiyans burada yok ama olsun. Ben yine de öpeyim. Öpücük öpücüktür.
Ya sen, ya sen bana ne yapıyorsun?
Gel. Allah gözüm. Ay ay gözüm yandı. Ay ay kız Alice var ya senin bu işvelerin yemin ediyorum öldürecek beni ha. Vallahi billahi öldürecek beni ha. Ay nasıl yanıyor gözüm be ya, nasıl yanıyor gözüm be ya. Ah, Allah'tan şişenin yarısına su katmıştım ha. Yoksa kör olacaktım, vallahi kör olacaktım.
Şuna bak. Şu gülüşe bak. Paşa, sana bir şey söyleyeyim mi? Benim bu Merinos'a ayar olmam için illa bunun ikoncan falan olmasına gerek yok ha. Ben böyle bir tipi yolda görsem vallahi dalarım.
Onu bunu bırak da herif bildiğin seçim kampanyası başlatmış lan.
Allah! Allah! Ay ayağım ışıldı. Trafo. Ne olur yardım edin güzel kardeşim, ne olur yardım edin. Yanıyorum, çok kötü yanıyor.
Ne oldu lan? Söyle neredelerse dalalım söyle.
Allah Allah, ne dalması be güzel kardeşim, ne dalması? Gözüm yanıyor kankacığım, çok kötü gözüm yanıyor. Üfleyiver ne olur, bir üf yap, üf yap. Of yanıyor. Oy, oh, oy, ay, oh şurada şurada. Ah, ah. Sağ ol kardeşim, ver bir öpücük.
Lan.
Ha.
Orço, ne yaptın lan gözüne?
Ya hiç sorma be kankacığım ya. Başkanlık adayı olarak okul tuvaletinin önünde limon kolonyası dağıtıyordum öğrencilere. Kamil'in biri arkadan bir koydu koluma. Kolonya bir fışladı gözüme. Gözüm yandı, çok kötü yandı kankacığım ya.
Lan turşu, otogar tuvaleti mi orası? Kolonyanın sende ne işi var?
Allah Allah!
Niye bağırıyorsun? Ha? Bağırma oğlum bana.
Ya ne var abicim? Hizmet işte. Bir limon kolonyasından mı kaçacağız? Hem o değil de geri dönüşümler süper oldu kanka. Oyların hepsi bana. Al sen de kolonya.
Orço. Kardeşim yanlış anlama ama bizim oyumuz sana biliyorsun. Ama bu Furkan Çakalı, bu başkanlık olayına bu kadar para akıtıyorken senin işin zor be kardeşim.
Furkan. Allah cezanı. Herife bak lan. Poster yaptırmış kendine.
Ya gel vazgeç sen şu işten. Ya sen bizim gönlümüzün başkanısın kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Furki kıytırıktan iki tane poster yapıştırdı diye yarıştan vazgeçecek halimiz yok ya. Ha! Hadi. Siz beni hiç tanımamışsınız ha. Bende kolay kolay pes edecek göz var mı be?
Vallahi Orço, senin şu seçim kampanyanın en büyük kozu olan kolonya var ya, gözlerini o kadar çok kızartmış ki. O göz var mı yok mu anlayamıyoruz be kardeşim.
Senin ben sıfatına. Vah! Canım benim, kolonya ister misin? Seçim kampanyası. Benim adım Orço. İki O ile. Al bakayım sen de. Sevgili seçmen öğrencilerim. Mini mini birler, çalışkan ikiler, hakkında tembel diye söylenti çıkan üçler. Eğer bana oy verirseniz hepinizi dayımın transatlantiğine doldurup Milano'daki amcamın yanına tatile göndereceğim.
Ben istediğim zaman giderim ki Milano'ya. Benim babam C E O.
Ezi'ye bak. O istiyor bir de bizden.
Ulan seni bir ezerim görürsün ha dört göz. Allah'tan bir oy garanti ha. Değil mi kız Alice?
Tabii tabii. Bir öküze oy vermem için önce Budist olmam gerekiyor canım.
Ee, canım benim fazla naz yapma da gel seni arabamla dolaştırayım ha. Bana bak, P V C kaplama arabası zor bulursun ha. Ferrari Porsche bulursun ama P V C kaplama arabası nadir bulunur. Gel sana iki tur attırayım kız.
Ya sen kendini komple P V C kaplatsana. Bütün dünyayı senden korumak için P V C kaplatmaktan daha kolay olur hem.
<laughs> Şakacı seni. Sevgili seçmen kamil öğrenciler. Eğer bana oy verirseniz okulun çatısına havuz, sınıflara jacuzzi, öğretmenler odasına da timsah sürüsü. <laughs> Hay be! Mahalleleri servis yerine mahalleyi okulla bağlayan teleferik yaptıracağım. Teleferik yaptıracağım. Teleferik yaptıracağım. Oyunuzu bana verin. Orço iki O ile.
Of Allah'ım of. Ben teknik servis miyim ki bütün arızaları bana yolluyorsun? Ne yapmaya çalışıyor bu sersem ezik? Güvenlik mi? Aa, seni tatlı uykundan uyandırmak istemezdim yavrucuğum ama okulun bahçesinde o saçma garip arabayla dolaşan şahsı dışarı atmak için ne bekliyoruz acaba? Hemen hiç vakit kaybetmeden görevimizi yapıyoruz.
Sevgili seçmen öğrenciler, kampanyam dahilinde hepinizin kimliklerini ücretsiz olarak P V C kaplıyorum. <laughs> Ha, evet. Yok mu kimliğini P V C kaplatmak isteyen? Ha? Yok mu? Lan Kamiller, siz bana güvenmiyor musunuz ha? Bakın. Şş, alo, bakın. İlk olarak kendi kimliğimi P V C kaplıyorum. Evet, ilk olarak kendi kimliğimi P V C kaplatıyorum. İzleyin. Bakın şimdi. Allah yanıyor. Şş, yanıyor. Allah yanıyor. Yanıyor. Allah. Oy, oy. Ha, ha, e, evet. Bakın benim kimliğim yanmasa, sizin kimliğiniz yanmasa nasıl çıkar P V C'ler aydınlığa? <laughs> Ay be.
Çek arabanı kardeşim.
Şşş. Güvenlik, biz sana güvendik. Seni demokrasiye davet ediyorum.
Şu an görevdeyim. Hiçbir daveti kabul edemem.
Şşş, bana bak, gözlerimin içine bak. Nereye götürüyorsun arabamı ha? Nereye götürüyorsun? Eğer başkan olursan var ya, seni doğudaki bir okula güvenlik olarak sürdürürüm, haberin olsun.
Hadi canım hadi.
Nereye götürüyorsun arabamı? Şşt, lan, şşt. Tamam. Sen köşeye park et, ben dönüşte alırım. Ha! Getir kimliğini de P V C kaplayalım.
Ne yapmış lan bu turşu? Kendi kafasını mı yapıştırmış hazır broşüre?
Evet. Yok artık. Günçiçek. Baban değil mi?
Evet o. İnanmıyorum ya. Babamın muhtar olmak için bastırdığı afişleri alıp üstüne bir de kendi fotoğrafını yapıştırmış. Rezil olacağım bütün okula ya.
Kafasız bu çocuk anacığım. Vallahi kafasız ya.
Aa olur mu? Bak burada kafası var işte.
<laughs> Hay be! Kömür ister misin kanka ha? Halis Munis Zonguldak kömürü ha? Kankacığım kömür ister misin ha? Halis Munis Zonguldak kömürü.
Oğlum deniyor musun lan sen? Ne yapacağız biz kömürü?
Sobada yakarsın.
Soba mı? Ne sobası ya?
Allah Allah! Daha sobanın bile ne olduğunu bilmiyorsun. Ulan Dizel, yaktın beni ha. Hani bu memlekette iki torba kömürle her türlü seçim kazanılırdı? Ha! Al, yakarsın evde.
Ee, kızlar niye önden gitmiş? Bir sıkıntı mı var yoksa?
Yo, öyle olsa salça söylerdi herhalde. Yani sesi neşeli geliyordu telefonda.
Allah bence onlar kesin başka bir plan yapıyorlardır. Orçun nerede kaldı ya bu arada?
Ne bileyim bu seçim dalgasına yine dalmıştır, dolanıyordur ortada.
<laughs> Vallahi bence bu kaptırdığı P V C makinesi var ya, onun sahibine hesap veriyordur kesin.
<laughs> Olabilir.
Bu ses?
Orço'ya! Oylar Orço'ya! Domates! Domates! Üç kilo domates on lira. Üç kilo domates on lira. Oylar Orço'ya! Oylar Orço'ya! Orço iki O ile. Domates! Domates! Oylar Orço'ya! Nasılsınız Kamiller? <laughs> Şaşırdınız değil mi? Eyvallah abicim. Zabıta ile ilgili bir problemin olursa bir alo diyorsun, amcam işini kökünden hallediyor, tamam mı?
Tamam.
Abicim bir kasa domates alıyorum, helal et ha.
Helal olsun.
Eyvallah. Ha. Hadi devam et. Yürü. Yürü de gidi de.
Orço bu ne?
Amcamın Milano Belediyesi'nde zabıta müdürü olduğunu söyleyince domateslerle araba bedavaya geldi. <laughs> Kardeşim. Al. Buyur domates. Oylarınızı bekliyorum. Menemen domatesi.
Yok hocam, ben yedim de geldim.
Yemiş de gelmiş. Kamil'e bak, bir de dalga geçiyor. Senin doymamış gibi bir halin var. Aham da bunu da ye.
Lan, lan ne yapıyorsun lan çocuğa?
Sen de bunu ye.
Lan Allah.
Seçmene domates atılır mı lan?
Atılır kardeşim, bal gibi de atılır. Ha Kamil. Tarla domatesi lan bu. Tarla domatesi.
Tamam lan. Tamam.
Domatesi beğenmiyor.
Tamam hadi yürü. Allah seni kahretmesin.
Ah. Domates. Vur duvara patlamaz, çık üstüne çatlamaz.
Bunu kim başkan adayı yaptı ya?
Orço, iki O ile. Oylar Orço'ya. Oylar Orço'ya. Domates.
Evet, başlıyoruz. Bakalım ilk oy kime çıkacak?
Hah, hadi bakalım.
Orçun Çolak.
Yürü be, yürü be. Oyların yüzde yüzü benim ha.
Oğlum bir dur be. Daha bir oy açıklandı.
Allah Allah. Bir de bir demek yüzde yüz demek değil mi kızım? Bu gidişle matematikten kalacaksın ha.
Orçun Çolak.
Ay be. Arkadaşlar, balkon konuşmasını yapmak için sabırsızlanıyorum ha. Eğer başkan seçilirsem hiçbir zaman için değişmeyeceğim. Ben yine sevdiğiniz, bildiğiniz arkadaşınız Orço olacağım. Vah.
Lan bilseydik sana atmazdık lan oyu o zaman. Yani biz sen değişeceksin diye oy attık seni.
Allah Allah, atmasaydın kardeşim, atmasaydın. Senin oyuna mı ihtiyacım var benim? Nasıl olsa herkes bana oy verdi. Vah.
Orçun Çolak.
Orçun Çolak. Orçun Çolak.
Allah'cığım sen koru ya Rabbi. Ya bu salak birinci seçilirse? Ay, düşünmek bile istemiyorum.
Orçun Çolak.
Yürü be, yürü be, işte bu be, yürü be. Altıda altı be, oley be, oley be, altıda altı. Vah!
Ah. Ah, sevgili öğrenciler, bir demokrasi şenliğimizin daha sonuna geldik. Ee, Özel Gelişim Koleji iki bin on bir iki bin on iki başkanlık seçimi sonuçları açıklanıyor. Ee, Orçun Çolak altı oy. Elçin Paksoy yüz yirmi üç oy. Ee, ve Furkan Arıcı yüz yirmi sekiz oy.
Ah bana böyle gelecek başkanlık taslayacak. Ah böyle bir gelecek ben onun böyle ağzını yüzünü kıracağım.
Gerek yok trafo. Şalterler aşağıda olsun abi. Herif kazandı işte, ne yapacaksın?
Ya o değil de hani Orço'ya nasıl altı oy çıkar? Hadi diyelim başkası vermedi. Biz yedi kişi değil miyiz?
O zaman aramızda bir hain var.
Ne ya? Niye bana bakıyorsunuz? Yani Orço dururken Elçin'e oy verecek değilim herhalde.
Vallahi ben bilmem paşam. Nasıl olsa kazanamaz diye vermiş olabilirsin.
Yok öyle şey.
Hem senin Orço'ya oy vermediğin ne belli?
Aa ne alakası var canım? Bence P C vermemiştir. Çünkü geçen gün telefonunu kurcalarken bozmuştu.
Ne alakası var ya? Tabii ki ben de Orço'ya verdim oyumu. Cimbom?
Aa, ben arkadaşım dururken başkasına oy falan vermem ya. Bence trafoya soralım. İstakoz meselesine çok sinirlenmiş.
Ya saçmalamayın, ben unuttum o meseleyi çoktan.
Dur bakayım şöyle bakayım. Ne oldu kanki Cafikler? Bir mucize çıkmadı değil mi?
Lan ne mucizesi çıkacak? Merinos kazandı işte. Altı tane oy çıktı sana.
Tüh be! İlk altı oy bana çıktığında amma da sevinmiştim ha. Allah'tan bir sayıyla kaybetmedim. Yoksa kendi oyum yüzünden kaybetmiş olacaktım ha.
Ne? Ne demek lan o?
Ben size söylemedim değil mi kanka? Bak şimdi tam ben oy kullanmaya gidiyordum. Bir baktım Furki'nin arkadaşları oy karşılığında para veriyorlar. Ulan düşündüm kendi kendime, dedim ki nasıl olsa ben kazanamayacağım. Madem oyumu Furkan'a vereyim. Parasını yiyeyim. Enayinin parasını yedim kanka.
Ne oldu ki? Ne bakıyorsunuz, ne oldu? Ne oldu la?
Ulan turşu, iki saattir aramızda kim Orço'ya oy vermedi diye birbirimizi yiyoruz.
Allah Allah, kazanamayacağım belliydi zaten kanka.
Lan Angut, sana verdiğimiz oyları Elçin'e verseydik şimdi o başkan seçilmişti.
Hepimizin Elçin'e oy vereceğine malum.
Ha, Furkan'a verecektin yani, öyle mi?
Sevgili öğrenciler, çok değerli bir velimizin, çok değerli yavrusu Furkan Arıcı'yı konuşma yapmak üzere buraya davet ediyorum. Ee, Furkancığım, e, yapalım balkon konuşmamızı.
Bir dakika Esma Hanım.
Ee, Filiz Hanımcığım, e, konu neyse daha sonra konuşalım. E, çünkü e, yavrumuz Furkan e, <laughs> teşekkür konuşmasını yapmak üzere.
Bence Furkan'ın konuşma yapmasına gerek yok. Çünkü Furkan başkan seçilemez.
Aa, niyeymiş ki o? E, çalıştı, didindi, kazandı. Niye?
Olabilir. Ama okul yönetmeliğine göre bir öğrencinin başkan seçilebilmesi için sicil kaydında disiplin cezasının olmaması gerekiyor. E Furkan daha yeni uyarı cezası aldı.
Ee, ama tatlım nasıl yani? <laughs> Uyarı cezası dediğin nedir ki? Uyarırsın geçer. Ben kendisini uyardım değil mi Furkancığım? Ee, bir daha yapmayacak. Ee, hatta e, bir daha uyarayım. Ee, sakın bir daha yapma olur mu Furkancığım? Ha. <laughs> Ah tatlım nasıl da yaptığından utanmış. Bakın nasıl akıllanmış. Ee, e, buyur tatlım yap konuşmanı.
Esma Hanım, buna izin veremezsiniz. Okulu aile birliğine taşırlar, zor durumda kalırız.
Ee, öyle mi? Şey o zaman e, peki ne, ne yapalım? E, e, evet.
Şöyle ki ikinci en fazla oy alan arkadaşımızı yani Elçin'i başkan seçeceğiz.
Ee, yani o da sevdiğimiz bir velimizin e, yavrusu. Ee, e, çocuklar e, şöyle bir değişiklik oldu. Ee, yeni başkanımız e, Elçin Paksoy.
Furkan, Mavişim, iki yüz lira boşu boşuna gitti ama olsun. Helal edersin değil mi güzelim? Ha!